Herkese merhaba, Dergilerin Kralı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size geliyorum. Çok özel bir haberimiz var. Kanalımı beğendiyseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kanalımda ve videomu paylaşıyorum. Ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu yıkıcı haberi aldıktan sonra zor günler geçirdi. İspanya'da profesyonel faaliyetleri nedeniyle yurt dışında bulunan genç yıldız, seyahati derhal yarıda kesip Türkiye'ye geri dönerek son veda töreninde hazır bulunmak. Hayatında çok değer verdiği bir insanın hüzün dolu ani bir dönüş. Afra Saraçoğlu, iş nedeniyle İspanya'ya gitmişti ve ülkede geçirdiği zamandan toplantılarla dinlenme anlarını birleştirerek keyif aldı. Fakat aniden gelen kaybın haberi onu derinden etkiledi ve her şeyi bir kenara bırakmasına neden oldu. Ve ilk uçakla Türkiye'ye geri dönüyoruz. Oyuncuya yakın kaynaklar, Afra'nın haberi aldığında tamamen yıkıldı ve bir saniye bile tereddüt etmedi. Bu zor zamanında sevdikleriyle birlikte olabilmek için planlarını değiştirmeye karar verdi. Havalimanındaki görgü tanıklarına göre Afra, Türkiye'ye gözlerinin şişmiş bir halde ulaştığını söyledi. Uçuş boyunca ağlamaktan şişmiş. Acıya rağmen güçlüydü. Ve son kez vedalaşmaya kararlıydı. Duygu ve anılarla dolu bir cenaze. Cenaze töreni saygı ve derin üzüntü ortamında gerçekleşti. Aile, dostları ve sevenleri son vedalarını etmek üzere bir araya geldi. Orada bulunanlar arasında eğlence dünyasından çeşitli isimler eşlik etmek istiyordu. Afra Saraçoğlu bu zor zamanda. Afra tören alanına vardığında gözyaşlarını tutamadı. Görünür şekilde duygulandı, sarıldı. Sevdikleriyle birlikte olmaya ve onlar da teselli bulmaya çalışıyor. Güçlü kalmaya çalışsa da acı. Yenilginin ifadesi yüzünde okunuyordu. Afra Saraçoğlu'nun duygusal mesajı. Törenden birkaç saat sonra Afra Saraçoğlu, duygusal bir mesaj paylaştı. Sosyal ağları. Oyuncu, yayınladığı mesajda bu durumun kendisi için ne kadar zor olduğunu dile getirdi. Bu kayıpla başa çıkmak ve o kişinin hayatında ne kadar önemli olduğunu anlamak. Hiç geçmeyen acılar vardır, yüzleşmeye asla hazır olmadığımız vedalar vardır. Ama sevgi ve anılar her zaman kalbimizde yaşayacak. Rahat uyu. Takipçileri kısa sürede yayını destek ve sevgi mesajlarıyla doldurdular.
Bu zor zamanda dayanışmalarını gösteriyorlar. Normale dönüş zor olacak. Cenaze töreninin ardından Afra Saraçoğlu, acısını sindirmek için biraz zaman ayırmaya karar verdi. Mesleki taahhütlerine geri dönmek. Yoğun bir programı olmasına rağmen ekibi onayladı. Oyuncunun projelerine devam etmeden önce duygusal refahını ön planda tuttuğu belirtildi. Genç oyuncu, yaşadığı acılara rağmen büyük bir güç ve olgunluk örneği gösterdi. Hayatının bu hassas anında hayranları ona mesaj göndermeye devam ediyor. En kısa zamanda huzura kavuşmasını ve kariyerinde ilerlemesini umuyoruz ve destekliyoruz. Şüphesiz bu üzücü olay Afra Saraçoğlu'nu derinden etkilemiştir ama ayrıca kendisine yardım edenlere karşı büyük bir duyarlılık ve sevgi göstermiştir. Hayatının bir parçası o.